Bugün Osman Büyüközer'in Décadence, Kendi Çürüyüşüm Dahilinde öyküsünden bazı kısımlara yakından bakacağız. Malzeme bayağı katmanlı. Yani bir yanda Hume felsefesi üzerine hani izlenimler, fikirler falan soyut tartışmalar var. Diğer yanda da anlatıcının gündelik hayatı, yalnızlığı, tuhaf karşılaşmaları ve kendi deyişiyle çürüyüşü. Seninle birlikte bu felsefi fikirlerin anlatıcının kişisel deneyimlerinde nasıl bir karşılık bulduğunu anlamaya çalışacağız biraz.
Evet, ilginç bir karışım gerçekten. Hume'un bu izlenimler ve fikirler üzerine düşünceleri var ya, sanki anlatıcının hem dış dünyayı algılamasına hem de kendi içsel durumunu anlamasına bir anahtar sunuyor gibi, değil mi? Bu soyut kavramların karakterin hayatındaki o somut anlara nasıl sızdığını görmek ilginç olacak.
Kesinlikle. Öykü zaten Hume üzerine bir seminer kaydıyla başlıyor. Hemen o izlenimler ve fikirler arasındaki gerilimle. Şu cümle çok dikkatimi çekti. Biz imajlar yoluyla dış gerçekliğin anlık bir kavrayışında yaşamamıza devam ederiz. Sanki anlatıcının dünyası hep böyle anlık, geçici imajlardan ibaret gibi. Ne dersin?
Evet, evet.
Feribottaki köpükler, seminerdeki insanlar, hepsi birer görüntü sadece.
Çok doğru bir nokta. Temel soru burada şu aslında. Gerçeklik dediğimiz şey bu anlık duyusal imajlar mı?
Yoksa
Yoksa zihnimizde bunlardan ürettiğimiz daha kalıcı sandığımız fikirler mi? Anlatıcı da bu ikilemde kalmış gibi duruyor. Belki de hani imajlar üzerinden yaşamak daha derin anlamlardan, yani fikirlerin getireceği o sorumluluktan bir kaçış sağlıyordur ona, kim bilir. Perspektifin önemini gösteriyor yani.
bu durum anlatıcının yalnızlığıyla da çok bağlantılı sanki. O felsefe seminerinde hem bir yabancılık çekiyor hem de bu durumdan nasıl desem gizli bir keyif alıyor.
Evet, evet.
Yalnızlığın çok ilginç bir tanımını yapıyor orada. Bir insan yalnız olduğuna ancak bir başkasına duyurabildiği zaman inanabilir. Bu ne demek sence? Yani yalnızlığın bile bir onaya, bir seyirciye ihtiyacı mı var?
Tam olarak öyle bence de. Yani yalnızlık sadece fiziksel bir durum olmaktan çıkıyor, sosyal bir tanınma meselesi haline geliyor. Başkaları tarafından yalnız olarak görülmek o durumu sanki daha gerçek kılıyor anlatıcı için. Komşusuyla ya da Seda'yla olan o tuhaf, zoraki diyalogları hatırlasana.
Evet, çok garipti onlar.
İşte onlar da bu sosyal uyumsuzluğu, anlaşılma anlaşılmama çıkmazını gösteriyor. Hatta şey diyor ya, herkesin boku aynı foseptik çukurundaydı. Bu da o paylaşılan ama yine de yalnız insanlık haline dair çok keskin bir gözlem aslında.
Bu sosyal kopukluk ve kendini sürekli dışarıdan izleme hali beni anlatıcının decadence yani çürüyüş kavramıyla ilişkisine getiriyor. Özellikle ayna karşısındaki o sahne çok etkileyiciydi.
Evet, orası önemli.
Geçmişiyle yüzleşiyor, hani primat benzetmesi yapıyor kendine, şimdiki haliyle yüzleşiyor, bıyık, Nietzsche göndermesi ve bu çöküşü izlemekten neredeyse estetik bir zevk alabileceğini söylüyor. Bu pasif bir kabulleniş mi sence yoksa başka bir şey mi var orada?
Ya bence orada pasiflikten biraz daha fazlası var. Decadence yani çöküş bir yenilgi gibi değil de izlenecek böyle muazzam bir yapıt olarak sunuluyor.
Nietzsche göndermesi de belki bu anlamda okunabilir. Hani zayıflığı ya da çöküşü bir tür irade gösterisine çevirme çabası mı acaba? Belki de arzuluyorum demenin getirdiği sorumluluktan kaçıp durumu sadece seyirlik bir şeye indirgiyor.
İlginç bir bakış açısı. Kontrolü kaybetmişken bulunabilecek tuhaf bir kontrol biçimi gibi. Bilmiyorum.
İlişkilerdeki gerilimler de bu resmi tamamlıyor sanki. Seda ile buluşmasında kitaplara, yazarlara karşı genel bir ilgisizlikten bahsediyor mesela. Ama daha çarpıcı olanı bir arkadaşıyla para yüzünden yaşadığı ve dostluklarını bitiren o kavga.
Evet, o kısımda düşündürücüydü.
Şu alıntı özellikle, bir damla da olsa mürekkep yalamış adamların arasındaki husumet, kan davasından bile daha korkunçtur.
Bu da işte entelektüel ya da duygusal bağların bile ne kadar kolay kırılabildiğini gösteriyor aslında. Anlatıcının kıskançlık üzerine söyledikleri de var ya.
Evet.
Hani eğer gerçekten beni seven biri ise zaten bu rahatsızlığı duyacak kadar küçülmez karşımda diyor. Bu da ilişkilerde nasıl bir beklenti içinde olduğunu, kendi sınırlarını nasıl çizdiğini gösteriyor. Yani insanlar arası anlayışsızlık, farklı imajların, farklı algıların çatışması burada da çok belirgin. Herkes kendi izlenimlerinin, kendi fikirlerinin içinde sıkışıp kalmış gibi, değil mi?
Evet, evet kesinlikle. Özetle, bu metin bizi anlatıcının zihnindeki o felsefi sorgulamalardan aldı, gündelik hayatın tuhaflıklarına, derin bir yalnızlık hissine, hatta kendi çöküşünü izleme arzusuna kadar epey bir dolaştırdı. İzlenimler, fikirler, yalnızlık, çürüyüş ve çatışma. Bütün bu temalar iç içe geçmiş durumda.
Bütün bunlar insanın aklına şu soruyu getiriyor ister istemez. Kendi hayatımızdaki o anlık imajlar ile daha kalıcı olduğunu düşündüğümüz fikirler arasında nasıl bir denge kuruyoruz ya da kurabiliyor muyuz? Anlatıcının yaptığı gibi hayatın iniş çıkışlarını, hatta çürüyüşünü bir tür seyirlik mücadele olarak görmek, bu bize farklı bir bakış açısı sunabilir mi acaba? Belki de asıl soru şu, bu seyir hali bizi eylemsizliğe mi itiyor yoksa hani beklenmedik bir içgörüye mi ulaştırıyor? İşte sana üzerinde düşünecek bir soru.